Ahmet Kutsi Tecer'e ait bu dizelerde kaç tane çekimli eylem vardır? Cümlelerde eylem olarak kullanılan, yani fiil olarak kullanılan her sözcük aynı zamanda çekimli eylem olarak adlandırılır. Yani eylem ile çekimli eylem aynı şeydir. Çekimli eylemler kip ve kişi eklerini alabilir arkadaşlar. Kip ekleri ikiye ayrılır. Haber ve tasarlama kipleri olmak üzere. Haber kipleri zaman bildirir. Bu kipler şunlardır arkadaşlar. Yor şimdiki zaman, acak gelecek zaman, dı di görülen geçmiş zaman, mış mış öğrenilen geçmiş zaman ve r veya mazmez ise geniş zaman. Tasarlama kiplerinde zaman anlamı yoktur. Sa se şart bildirir, a e istek, malı meli gereklilik bildirir. Emir kipinin ise bir eki yoktur arkadaşlar. Şimdi dizelerimize bakalım. Birinci dizede geçen düşünmek sözcüğü bir fiildir ve bu fiil arkadaşlar sa se dediğimiz şart kipiyle çekimlenmiştir. Dolayısıyla bunu alıyoruz. Yine aynı dizede geçen titremek sözcüğü de bir fiildir, yani eylemdir. Bu eylem arkadaşlar R dediğimiz geniş zaman ekini almıştır. Dolayısıyla bunu da aldık. Üçüncü dizede geçen derim sözcüğü demek fiilidir arkadaşlar. Buradaki R geniş zamandır. Dolayısıyla bu sözcüğü de eylem olarak alıyoruz. Dördüncü dizede geçen ağlamak sözcüğü bir fiildir. Bu fiil de yine R dediğimiz geniş zaman ekini almıştır. Dolayısıyla bunu da aldık. İkinci ve dördüncü dizelerde geçen gülmeyen ve kaybolan sözcüklerindeki an ekleri sıfat fiil ekidir. Fiilimsiler çekimli fiil değildir arkadaşlar. Dolayısıyla bunları fiil olarak almıyoruz. Yine üçüncü ve dördüncü dizelerde geçen var sözcükleri varmak fiili değil, yok sözcüğünün zıddı olan sözcüklerdir. Dolayısıyla bunlar da fiil değildir. Baktığımızda bu dizelerde bizim dört tane çekimli eylemimiz olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği olur arkadaşlar.